Herkese iyi akşamlar. Ben Onur Kolat. Naklen Piyasa'nın akşam videosuyla sizlerle beraberiz. Şu an İstanbul'da saat 19.36. Yapacağımız tüm analizler ve paylaşacağımız tüm bilgiler bu saat itibariyle geçerlidir. Yeni hafta yine çok hızlı bir giriş yaptık ve hemen piyasaya dönmek istiyoruz. İlk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın G20 Liderler Zirvesi dönüşünde uçakta gazetecilere yaptığı açıklamayla başlamak istiyorum. Erdoğan, Trump'ın planıyla Ukrayna-Rusya savaşının sona ermesi mümkün ifadelerini kullandı. Buna ilişkin olarak akabinde de daha sonra Erdoğan'ın Putin'le bir telefon görüşmesi yaptığı bildirildi. Ve bu görüşmede de Erdoğan'ın barışta arabuluculuk yapmaya hazır olduğu ifadelerini kullandığı gene ajanslara düştü. Burada tabii ki Ukrayna barışına ilişkin olarak, Rusya ile Ukrayna arasındaki barışa ilişkin olarak Cenevre'de ABD ile Ukrayna görüşmeler gerçekleştiriyor ve ilk barış anlaşması taslağının da çok ciddi kırmızı çizgiler olduğunu Ukrayna tarafının kabul edemeyeceğini ve özellikle Avrupalı ülkelerin de buna karşı sert tavır aldığı bilinmekte. Bugün yeni bir 19 maddelik barış anlaşması taslağı hazırlandığına ilişkin yeniden bir haber gördük. Bu yeni taslağın ilk orijinal metinden oldukça farklı oldu ve bu taslağın sonucunda da ya iki taraf arasında barış sağlanabileceğine ilişkin bir beklenti piyasalarda doğdu. Burada muhtemelen önümüzdeki günlerde özellikle Amerikan Başkanı Trump'ın Perşembe günü Şükran Günü öncesinde, Perşembe günü olan Şükran Günü öncesinde bu iki taraf arasında barışı sağlayıp ve Şükran Günü öncesinde de bunu aslında kendi kişisel PR'ı yapacak gibi bir izlenime sahibiz. Türkiye tarafından veriler açıklandı. Buradan buraya gelmek istiyorum. Reel kesim güveni Mart ayındaki seviyeye yükseldi. 103.2 seviyesine 1.2 puan arttı bir önceki aya göre. Kapasite kullanım oranı %74.1. Zaten çok uzun bir süredir Türkiye'de kapasite kullanım oranı %75 seviyesinde salınmakta ki burada zaten %80 seviyesi maksimum kapasite diyebiliriz. Kapasite kullanım oranında maksimuma yakın çalıştığını söyleyebiliriz Türkiye'deki sanayinin. Buradan ayrıca hizmet, perakende ticaret ve inşaat güven endeksleri de açıklandı ve burada artışlar görmekteyiz bir önceki aya kıyasla. Hizmet sektöründe %1 artış, perakende ticaret sektöründe %0.9 artış ve inşaat sektöründe ise %1.5 artışlar gördük. Özellikle son dönemde açıklanan verilerde pozitif rakamlar görmekteyiz. Ve sanki artık ekonomide en kötüsü geride kaldı. Hem faiz indirim sürecinde başlamasıyla beraber, tekrardan başlamasıyla beraber Mart ayında kesintiye uğramıştı. En kötüsü geride kaldı ve 2026 aslında hem özel sektör hem sektörler hem kamu sektörü de daha olumlu, daha pozitif giriyor gibi bir izlenimimiz var. İzlenimimiz var.
Burada özellikle BIST'in yılın geri kalanında da global piyasalardan daha pozitif ayrışmasını bekliyoruz. Bu beklentinin arkasında da hem ABD ile Türkiye arasındaki olan ilişkilerin normalleşmesi ve iyileşmesi hem de Türkiye tarafından açıklanan ekonomik verilerin beklentilerin üzerinde gelmesi ve geçtiğimiz aylara kıyasla daha güçlü durması gerekçe olarak gösterebiliriz. BETAM'ın bugün iki tane rapor açıklandı. Birincisi enflasyona ilişkinde, enflasyon beklentisine ilişkin ve BETAM araştırmasına göre hane halkı enflasyon beklentisi geriledi. Bir önceki aya kıyasla beklenti 3.3 puan azaldı ve %57.7 oldu. En yüksek azalış öğrenciler tarafında oldu. Hala öğrencilerin beklediği enflasyon oldukça yüksek, %58.9 seviyesinde. Ancak bir önceki aya kıyasla %9.3 puanlık bir düşüş görüldü. BETAM'ın bir diğer raporu ise otomobil fiyatlarına ilişkinde ve otomobil reel fiyatlarındaki yıllık gerileme devam etmekte. Her ne kadar nominal olarak Ekim ayında bir önceki yıla kıyasla otomobil fiyatları %22.2 artmış olsa da reel olarak yaklaşık %10'a yakın bir değer kaybını gördük. Bugün iki tane önemli uluslararası bankadan Türkiye piyasalarına ilişkin, Türkiye enflasyonuna ilişkin rapor geldi. Birinci ilk rapor Société Générale'den geldi ve Türkiye'de faizi 2026 sonunda %24 seviyesinde beklediklerini belirtti Société Générale yayınlamış olduğu raporda. Burada da detaylara baktığımızda 2026'nın ilk 4 toplantısında 150'şer baz puan, Haziran ve Temmuz aylarında 250 baz puan, devamında da her toplantıda 150'şer baz puanlık bir indirim beklemekte Société Générale. Buradaki ama aslında ön koşulsa aylık enflasyonun gelecek yılın ilk yarısında aylık bazda %1,5 ile 1 nokta seviyesine gerilemesini öngörmekte. Özellikle yılın ilk aylarında özellikle bu seviyeyi nasıl yakalayabileceğiz? Biz de açıkçası bir miktar kuşku uyandırıyor bu durum. Özellikle hem yönlendirilen ve yönetilen fiyatlardaki göreceğimiz artışlar, hem asgari ücret ve ücretlerde göreceğimiz artışlarla beraber açıkçası özellikle yılın ilk 2 ve 3 ayı aylık bazda %2'nin altında bir enflasyon oranı görme ihtimalimizin düşük olduğunu düşünüyoruz. Bunun akabinde JP Morgan'ın yine bir açıklaması vardı. JPMorgan Türkiye Ekonomisi Fatih Akçelik CNBC yayınına katılarak açıklamalarda bulundu ve dolar TL'de 2026 yıl sonu hedefinin 53-53,5 olduğunu belirtti ki JP Morgan'ın yıl sonu hedefi 43 lira 40 kuruş. Bu da dolar TL kurunda yaklaşık 123'lük bir değer artışına işaret etmekte. Enflasyonda ise 2023 yılında enflasyonun ise %23 seviyesinde olmasını bekliyor JPMorgan.
Burada da özellikle %23 yıllık enflasyon ve %23 yıllık kur artışı dediğimiz noktada TL'nin reel getirisi, yani yıllık reel değer kazancının çok sınırlı kalabileceğini JPMorgan tahminine göre düşünebiliriz. Kasım enflasyonun da aylık %1.4 olmasını bekliyor JPMorgan ki diğer hem lokal hem de yabancı bankalar da enflasyon tahminlerini açıklamaya başladılar Kasım ayına ilişkin. 1.3 ile 1.5 arasında tahminler olduğunu piyasada görmekteyiz. Kasım ayı enflasyonu da muhtemelen bu seviyelerin civarında kapanacaktır. Burada ek olarak da asgari ücretlerde, asgari ücrete dair beklentinin %20 ile 25 arasında bir yerde olacağını bekliyor. JPMorgan bu yıl için %3,5, gelecek yıl için ise %4 büyüme beklemekte. Biz buradaki hem kur beklentisine aslında hem de asgari ücret beklentisine JP Morgan'ın çok fazla katılamıyoruz. Çünkü asgari ücret tarafında asgari ücretin açlık sınırının altında bırakılmayacağını düşünüyoruz. Bu da yaklaşık asgari ücrete %30'luk bir zam demek. Kur tarafında da önümüzdeki yıl %23,5'luk bir kur artışının oldukça yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bu seneyi kurun yaklaşık 43 lira 25 kuruş seviyesinde kapatmasını, önümüzdeki yılda dolar TL kurunun 49 lira 90 kuruşlu olmasını beklemekteyiz. Buradan bu sefer cepleri ilgilendiren bir habere geçmek istiyorum. Motorine indirim geldi. 2 lira 44 kuruş. Özellikle Cuma günü zam gelmişti. Ancak bu zamın çok kısa süreli olabileceğinden bahsetmiştik. Ki bugün zaten hemen indirimle karşılaştık. Özellikle hem benzin fiyatlarında düşüş var hem de Rusya ve Ukrayna arasındaki olası bir barış anlaşmasına mütakip marjlarda, yani ürün marjlarında, motorin, benzin gibi ürün marjlarında da düşüşler görmekteyiz. Buna bağlı olarak da bu sefer cepleri bir miktar rahatlatan bir indirim gördük. Buradan piyasalara gelmek istiyorum. BIST 100 bugün yatay negatif açtı günü ve negatifte kapattı. %0.3 düşüşle 10.888 puandan günü kapattı. Özellikle hafta sonu İçişleri Bakanlığı'nın Mansur Yavaş'a soruşturma izni vermesinin ardından bugün negatif bir açılış beklemekteydik. Gün içerisinde bir miktarda, gün içerisinde bir süre özellikle 11'den sonra kayıpları bir miktar daha derinleşti ancak daha sonra alıcılı bir seyir gördük ve gün içerisinde de aslında başlangıç noktasına yakın bir seyirle günü kapattı. Burada ısı haritasına baktığımız zaman hisselerin özellikle Tüpraş'ta sert kayıplar olduğunu görüyoruz. %3.1'lik bir kayıp var. Genel olarak bankacılık endeksinin borsanın geri kalanından pozitif ayrıştığını görmekteyiz. Hem burada enflasyon aylık Kasım ayına ilişkin aylık enflasyon beklentilerinin %1.3-1.4 civarında kümelenmesinin etkisi var. Hem CDS'te hem de faizlerde de yatay bir seyir var. Bunun da pozitif etkisini görmekteyiz. Bugün Vestel tavan yaptı. Bunu belirtmek istiyoruz. Vestel neden tavan yaptı? Çünkü Vestel'in Çinli üreticilere satılması masada ve gündemde. Ahmet Nazif Zorlu'nun bu krizden çıkış için uluslararası ortaklığı zorunlu gördüğü belirtilmekte. Ayrıca Anadolu Efes de bugün %5'ten fazla değer kazandı. Bunun sebebi de Ukrayna ile Rusya arasında barış olasılığının yükselmesi. Buradan değeri en fazla artan şirketlere gelmek istiyorum. Kontrolmatik ve Vestel bugün tavan yaptı. Değeri en fazla azalan şirket ise %7.8 düşen Grain Türk Holding oldu. Aracı kurumların işlem hacmine baktığımız zaman Bank of America 1.3 milyar TL nette alıcılı. İş Yatırım yine 1.4 milyar TL nette alıcılı. A1 Capital ise yaklaşık 3 milyar TL nette satıcılı durumda. Carry taşıyanlar, yani carry trade'e girenler ve TL taşıyanlar bugün gene günü kazançla tamamladı. Ve dolar bazındaki getiri %0.12 oldu. Kasım vadeli dolar TL VİOP kontratı 42.58.70'ten 42.53.40'a geriledi. Aylık şu ana kadar ay başına itibaren TL taşıma getirisi ise dolar bazında %1.08 seviyesine ulaştı. Spot kurda bugün ılımlı bir düşüş vardı. %0.03 ve anlık olarak 42 lira 43 kuruş seviyesinden fiyatlanmakta. Kapalı çarşıda kur 42 lira 38 kuruş, 42 lira 44 kuruş. Dolar TL, Tether TL ise Binance'te şu an için 42 lira 49 kuruştan işlem görmekte. TL faizleri ve CDS'lerine baktığımız zaman ise burada da yatay bir seyir görmekteyiz. CDS 244 baz puanda hemen hemen değişim yok. 2 yıllık tahvil 39.44, 10 yıllık tahvil 32.38 seviyesinde. TLREF bir miktar geri çekildi 13 baz puan 39.15 seviyesinde. 2 yıllık ve 10 yıllık dolar cinsi Eurobond getirisinde ise çok ciddi bir değişim olmadığını görmekteyiz. Buradan Amerika tarafına geçmek istiyorum. Yine Fed üyelerinin konuşmaları devam ediyor. Bugün de Fed üyesi Waller konuştu ve Waller konuşmasında endişem iş gücü piyasası, faiz indirimini savunuyorum dedi. Özellikle Fed'in ayın ilk yarısında Fed üyelerinin oldukça şahin açıklamalarını gördük. Ancak ayın ikinci yarısında Fed üyelerinin bu sefer güvercin açıklamalarını gördük. Ve son tabloya da baktığımız zaman Fed üyeleri blackout dönemine girecekler. Yani bu cumartesiden itibaren ve toplantıya kadar da herhangi bir açıklama yapmayacaklar. Ve yapılan açıklamalara göre şu anki son tabloda altta yer alan 8 üyenin 4'ü indirim, 4'ü ise faizin sabit bırakılması yönünde oy kullanacak gibi gözükmekte. Burada son olarak Williams'ın güvercin açıklamaları aslında geçtiğimiz hafta Cuma günü damga vurmuştu. Çünkü Williams'ın hem Jefferson'ın hem de aslında Powell'ın da bir nevi sözcülüğünü yaptığı bilinmekte. Buna bağlı olarak Powell ve Jefferson'ın da eğer faiz indirimi yönünde oy kullanması durumunda Fed'in Aralık ayındaki toplantıda faiz indirmesi beklenmekte ki piyasaların da şu an için fiyatladığı seviye %77, yani %77 ihtimalle piyasalar Fed'in Aralık toplantısında faiz indireceğini fiyatlamakta. Buradan aslında gene Cuma günü piyasalara aslında moral veren, piyasaların yükselmesini sağlayan haberden devam etmek istiyorum. Trump'ın Ticaret Bakanı Lutnick, Nvidia çiplerinin Çin'e satışı değerlendiriyor ifadelerini kullandı. Burada özellikle zaten sabah saatlerinde de bahsetmiştik. Çin'deki özellikle yarı iletken çip üreticilerinin hisselerinde sert satışlar görmüştük ve son 2,5 ayın en düşük seviyesine gelmişti. Burada tam ters tarafta ise bugün Nasdaq'ta özellikle ve Nvidia tarafında ise toparlanma görmekteyiz. Nasdaq'taki kazançlar bugün %2'yi aştı. Güne de pozitif başlamıştı. S&P tarafındaki kazanç şu an %1.2 seviyesinde. Dow Jones'ta ise %0.5'lik bir kazanç var. Buradan piyasa fiyatlamalarına gelmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta Nasdaq özellikle Nvidia bilançosunun açıklandığı gün çok sert düşmüştü. Ancak hem biz hem de piyasa bu düşüşün aslında çok da temel bir sebebini gösterememişti. Bu aslında bu düşüşün de bir nevi toparlandığını görmekteyiz. Özellikle 26.300'den başlayan aşağı yönlü trend çizgisini takip ediyoruz. Bu trend çizgisi kırıldığı takdirde yıl sonuna kadar yeni zirve ihtimali tekrar potaya girer. Bizim beklentimiz yıl sonuna kadar her ne kadar fiyatlama olarak uzakta kalsak da beklentimiz makroekonomik verilerde bir bozulma olmadığı sürece yıl sonuna kadar yeni zirveydi. Ki şu an içinde makroekonomik verilerde ciddi bir bozulma görmemekteyiz. DAX tarafına buradan gelmek istiyorum. DAX 23.250 seviyesinde. Özellikle burada 23.000 seviyesi kritikti. Bir kez daha aslında 23.000 seviyesini kalıcı olarak kırmadığını görmekteyiz. Yani hala 23.000 ile 24.500 arasındaki konsolidasyon ve yatay hareketin devam ettiğini söyleyebiliriz DAX'ta. Nvidia'ya gelmek istiyorum. 177 kritik bir nokta demiştik. Çok sınırlı da olsa 177'nin altında sarktı ancak çok hızlı kapanmış, çok hızlı toparlanmıştı Cuma günü. Bugün de yine şu an için 183 seviyesine yakın 183 dolara yine 177'yi gün içerisinde destek yaptığını görmekteyiz. Bitcoin tarafında gün içerisinde 60 dakikada yükselen bir trend çizgisi takip ediyorduk. Onu gün içerisinde kırıp sonra şimdi tekrar üzerine attı. Ancak Amerikan endekslerinde çok ciddi bir dönüş var. Nasdaq'ta %2'lik dönüş var. Yükseliş var bugün. Buna kıyasla açıkçası Bitcoin'deki yükselişin hala daha sınırlı kaldığını, kripto paralardaki yükselişin sınırlı kaldığını düşünmekteyiz. Hala 125.000 zirve seviyesine oldukça uzak. Burada artık biraz da aslında kriptolarda piyasayı izlemenin daha sağlıklı olduğunu, bu seviyelerde bir konsolidasyon görebileceğimizi düşünmekteyiz. 88.050 dolar seviyesi de burada direnç olarak öne çıkmakta.
Paralar, özellikle Forex tarafı bu ay yatay gidiyor. Biz de bu yataylıktan dolayı aslında çok Forex tarafına bu ay girmeyi tercih etmedik. Çarşamba günü itibaren biraz daha kısa grafiğe baktığımız zaman Euro dolar tarafında 60 dakikalık grafiğe baktığımız zaman çarşamba gününden itibaren 1.15.50 ile 1.15 arasında çok yatay bir hareket görüyoruz. Ay başına itibaren de çok ciddi bir hareket olmadığını söyleyebiliriz. Aya zaten hemen hemen bu seviyelere yakın seviyelerden 1.15.50 seviyelerine yakın seviyelerden başladık. Piyasa 1.16.60'lara kadar gitti. Dibi de 1.14.70'lerde. Çok ciddi bir hareket olmadığını Forex tarafında bu ay için söyleyebiliriz. Buradan dolar endeksine gelmek istiyorum. 100,30 seviyesi çok kritik bir direnç ve bu dirençte piyasa şu an bir belirsizlik içerisinde. Burada tabii ki Euro dolardaki hareket de etkileyecek. Eğer Euro dolar 1.15'in altına gerilerse burada da 100,30 seviyesinin üzerine bir hareket göreceğiz dolar endeksinde. Eğer 1.15.50'nin üzerine çıkarsa da bu sefer de tekrar 100'ün altına inen bir hareket göreceğiz Euro dolar tarafında. Dolar endeksi tarafında. Buradan altın tarafına geçmek istiyorum. Altın tarafında 4096 seviyesindeyiz. Özellikle 240 günlük grafikte önemli bir trend çizgisini takip ediyoruz. Bugün gene bu sabah bu trend çizgisinden bir dönüş gördük. Sabah saatlerinde 4040'lara kadar geri çekildi piyasa, ancak tekrar buradan toparlanarak 4090'lara kadar yükseldi. Yukarıda da eğer piyasa burada bir üçgen yapıyorsa yukarıda da 4350'lerden başlayan bir alçalan trend çizgisi var. Onun da direnci şu an için 4180 seviyesi gibi gözükmekte. Piyasa şu an için yatay. Altta 4025, üstte de 4080 seviyesini takip ediyoruz. 200 gün 200 saatlik ortalama geçiyor 4105 dolar seviyesinden. 50 günlük ortalama ise 3985 seviyesinden geçmekte. Buradan emtialara bakmak istiyorum. Petrol tarafı sabah kayıplarını bir miktar toparladı. Tekrar ham petrol 58 dolar 50 sent seviyesine yükseldi. Brent hala ekside 62 dolar 30 sent seviyesinde, ancak o da bir ara gün içerisinde 62 doların altına kadar gerilemişti. Kripto paralara baktığımız zaman artı bir günü geride kapatıyoruz, geçiriyoruz. Pozitif bir günü geçiriyoruz. Endeksler tarafına son olarak bakmak istiyorum. Burada pozitif getiriler devam ediyor. Kuvvetli pozitif getiriler devam ediyor. Herhangi bir bozulma yok. Günün geri kalanındaki tüm gelişmeleri yine sitemiz olan naklenpiyasa.com'dan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bol kazançlar dilerim. Görüşmek dileğiyle.